Ne ya, bu gece de makyajla uyuyacağım yeter, çok yorgunum dediğim o gece son anda gelen vicdan perileri. Diyorum ki lanet gelsin ya, tamam çıkartacağım, çıkartacağım ama yani aradığınız iradeye ulaşılamıyor. Biraz bekliyorum, ı-ı, gelmiyor, hıncımı sabahlıktan çıkarıyorum. Bunun en hızlı yöntemi çift aşamalı temizlik ama bakın yüz yıkamayı gerçekten sevmiyorum. Yani spesifik olarak dirseklerimden su akmasını sevmiyorum. O yüzden bilekliklerimi böyle bir akşamda bile, eee, takıyorum. Tamam, zor kısmı bitti, makyajdan kurtulduk derken bir anda her şeye hani çok dokunduğunu hissediyorum ve bilekliklere bir zıpıtışım var. Özellikle taç bile kerpeten gibi sıkıyor gibi geliyor. Neyse. Eee, göz kremi, serum ve nemlendiriciden oluşan oldukça basit bir rutin yapıyorum. Son anda kendimi bonkör hissediyorum ve, eee, dudak balmı da sürüyorum. Sonra takıları çıkarıyorum. Ay diyorum, kolye resmen boğmuş beni. Tel tokalarını da hepsini tek tek hissetmeye başlıyorum bu noktada. Ürünleri yerine geri koysam mı diyorum. Ah diyorum ondan sonra o kadar da değil ya, yat uyu. <chuckles>